Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Öz Ana neyse ben hepinize bir videoyu karşınızdayım. Bugün sizlerle neden uzun zamandır olmadığını açıklayacağım. Neden uzun zamandır yoktum? Ya şimdi abi tamam. Ya burada reklam olmasın önemli de şey. Yine kaçış yok ama neden uzun zamandır video gelmiyor onu açıklayacağım arkadaşlar. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Bunun nedeni arkadaşlar uzun zamandır video gelmesi sebebi yeni bir PC kanalı açtım. Bu ne? Az önce bir video çektim arkadaşlar. Sesim iyi gelmemiştim. Kaydedememiştim. O yüzden tekrardan çekiyorum. Evet. Neden uzun zamandır video gelmediğini size şey yaptım. Uzun zamandır gelmedi. Çünkü PC kanalı açtım. Onunla uğraşıyorum işte. PC kanalında arkadaşlar introlar falan gelecek. Belki bu videonun altına o PC kanalına şey atarım. Ne atarım? Ya yorum atarım. Oradan gidersiniz direkt. Şansına da karlı çıktı. Neyse. Neyse. Öyle işte. Bu arada benim Minecraft'ta benim skinim böyle değildi. Şöyle hemen göstereyim. Görmüşsünüz. Yok lan bu değil ben ne yapayım? Şöyle bir şey yaptım. Tek yükledim. Güzel bir skin. Güzel ama arkasındaki G'yi şöyle göstereyim. O G'yi arkadaşlar Games yani. O G'yi isterseniz, isteyenler olursa tekstürleyerek U yapabilirim ya da kanalın T'sini koyarım. Ne bileyim bir şey yaparım işte. Ne koyayım şuraya tekstür olarak. Onu siz karar verirsiniz. Yani neyse. Öyle işte. Bu arada Minecraft'tan Premium'da oldum. Buradan Fehmi'ne çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinden oldum Premium. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Neyse. Bu videodan da benden bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.